Zeynep hamburger mi yiyorsun? Hani bana vermiyorsun, neden? Küstüm sana. Bana hamburger vermiyorsun. Livanur, aha, teşekkür ederim. Livanur, aa. Livanur sen ne yiyorsun? E bana niye vermiyorsun? Küstüm o zaman sana. Boz bunu. Küstüm seninle. Boz. Aa, Zeynep veriyor. Teşekkür ederim Zeynep. Teşekkür ederim Zeynep. Benim en sevdiğim kızım Zeynep. Patates de alayım Zeynep. Teşekkür ederim. Bu sidikli Livanur'u hiç sevmiyorum. Hiçbir şey paylaşmıyor. Hep kendisi yiyor. O ne?
Güzel.
Ha? Sakaro her yere dökmüş Sakaro.
Ne haber kızlar?
Allah.